Arkadaşlar sizlerle Minecraft 7 bölüm 7'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Mert Gaming, Minecraft 1 işte. Gelelim konumuza. Bugün sizlerle ne yapalım? Ne yapalım? Ne dedik? Önce bir uyuyak. Yani evet. Dünkü önceki bölümde şu bizim ağaç fırınımız meşale ya. İşte onu yapmıştık. Bir de camları döşemiştik, bitirmiştik. Video var ya 20 dakika. 14 dakika 17 saniye ne? Öküz gibi büyük bir saniye sayısı. <coughs> Ananı sikeyim, bozuldu mu? Bozuldu sandım. Neyse aç şu kapıyı. Anan ki. Şurayı kapatsam mı? Çok iğrenç duruyor abi. Benim istekler toprağım olmalı. Önce bu arayı kapatalım. Evet, bir stek toprağımız var. Yeter inşallah. Aynen, dur demir almışım hadi. Abi boğazım yankı yapıyor. Lan boğazım çok garip. Arkadaşlar sizde oluyor mu? Konuşuyorum böyle boğazınız diye titriyor böyle. Diye titriyor böyle. Siz de oluyorsa anlarsınız benim ne çektiğimi. Videoyu böyle bile şey olmaz. Öp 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 öp. Anay anay. Şunu kır. Şunu kır. Şunu kır. Bunu kır. Bitmedi mi? Bir bitmedi zamanı. Anan ben niye böyle koşuyorum ya? Şimdi yürüyorum anasını resmen. Arkadaşlar YouTuber'lar nedense kontrol shift'teyken shift'e eğilirken deli miler neler bilmiyorum ama CTRL'i alıyorlar. Bence shift daha iyi. Arkadaşlar siz hangisini seviyorsunuz? Aşağı yorum yazın. Amına koyayım ne beni rahatsız ediyor. Sokarım sana. Her bir şeyde daha ağaç rahatsız ediyor beni. Anne filminin biraz sesini kıs. Öf tamam. Arka boş mu? Bir dakika arkadaşlar videoyu durduruyorum. Geldim arkadaşlar. Arkaya geçtim. Annemin filmin sesi çok geliyordu. Siz de rahatsız olmuşsunuzdur mutlaka.
Yani siz rahatsız olmayın diye arkaya geçtim anasını. Neyse. Arkadaşlar cezalı video gelecek, merak etmeyin. Hangi ceza aman? Ceza şu an belirledim. Cezam var elimde. Ama hangi videoda ceza kullandım? Aa işte o sıkıntı. Gene mi Agario çeksem? Yok abi, hep Agario sıkar ben. Ha, tamam, şimdi öbür güne göre birazcık daha iyi ha. Şimdi bugün evin çatısına adam edeceğiz. Çok değişik bir ev olacak bu arkadaşlar. Bu koyu odundan olacak. Evet. Yeri açık. Evin temeli normal ve evin çatısı kara. Böyle ben bir ev görsem senin yaptığın evin ta orada da yapacaktım ama. Şimdi ben de diyorum niye bu kadar az amına koyayım diyordum. Benim niye bu kadar az diyordum ya. Abi niye bu kadar az oluyor? Tüm kara bloklar harcandı. Şu kaldı bir tek. Şunu da dönüştür ana. Bitti. La bir bitmedi amına. Ha tamam, şekil olmuş. Şekil dediğimiz için biz tek bir şey oldu. Çini. İçine nah kaldı sana diyor. İçinde sana nah kaldı diyor. Arkadaşlar nereden çıkıyor? Şunu açık ya, ne olacak? Ne olacak deme anası. He anne ne oldu? Ha. Arkadaşlar videoyu durdururum bekle. Kaldı mı? Bir dakika. Video başlayalım sonra. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakkala gittim geldim, şu an nefes nefese kaldım. Arkadaşlar koşturmadım, annem dedim. Anne bak sakın bunu kilide falan kapanmasın dedim. Evet. Ama ne oğlum bir git. Annem şu an annem dükkanda çekiyor videoyu. Anam ki neyse. Anam. Neyse böyle daha mı iyi oldu, ne oldu bilmiyorum. Bence bana göre daha iyi oldu. Bir de sövüyorum anasını. Böyle gariplik mi olur? Aynen. Anası. Abi kırmadan yapmaya çalışıyorum. Kırıldı anasını. Neyse neyse neyse. O zaman koyak. Yani hem kazır kırdık. Kıyak. Siktir. Ana burası vardı. Ananı. Arkadaşlar ben çok şaştım. Ananı tövbe tövbe ya. Doğru koy anasını. Hı.
Evet. Hemen babası. Hemen babası ya, hemen babası. Abi bu elimdeki yetmedi. Hop. Arkadaşlar siz gördünüz mü benim elimi? Görenler lütfen aşağıda yoruma yazarsa çok sevinirim. Ona hoppa. Tutma onu, tutma. Ananı. Aa, delireceğim, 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 delireceğim. Aha. Geldik zor kısmına. Heh. Şimdi sıkıyorsa şey olsun. Arkadaşlar buradan 2 2 gelip duruyor. Büyüsün amına koyayım. Niye karışıyorsun değil mi anasını? Neyse. Birazdan da arkadaşım gelecek. Onunla, o gelince onunla bir video çekeceğim. UFB var ya hani size söylemiştim. Ama yarın gelecek demiştim. Yarın gelemedi. Arkadaşım yok çünkü. Gelemedi. Adı Mehmetcan oyunda. Bilmem yoksa ne diyeyim yani ona. Dun dun dun. Ananı. Kır şunu. Çift motherfucker. Anan dur. Anan şunları kır. Kır ana. Onları kır demedim öküz. Hah. Ah tamam. Arkadaşlar gene videoyu durduruyorum. Bekleyin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Kusura bakmayın bir çay kattım. Olay. Arkadaşlar ben double jump mı yaptım biraz önce, ne yaptım? Herhalde bana öyle geldi. Siz geri sarıp videoyu izlersiniz, evet ya da hayır dersiniz. Çünkü ben göremedim cidden arkadaşlar. Ben geri saramıyorum. Aa doğru, bu yüklemeden önce bakarım arkadaşlar. Bakamazsam da siz yani dakika kaç, bir dakika, dakika 8 tamam. 7.50 kusurlara bakarım. Hop hop abi yetmedi. Yetmedi. GG abi GG. Kalanla yetmedi. Abi kalanla yetmedi. Böyle de fena durmadı. Bak kır şunu artık. Bıktım. Ekrana tüküreceğim abi. Arkadaşlar ben video arkası yani şimdi videoyu durduracağım. Yine durduracağım. Çünkü odun keseceğim abi, gideceğim ta oraya, oradaki odunu alacağım getireceğim. Ada bıktım artık videoyu durdurmaktan. Videoyu durdurayım geliyorum. Aslında durdurmazsam video bana girmiş. Neyse. Durduruyorum videoyu. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Gittim getirdim.
Bakmayacağım ya. Burada var mıydı? Varsa ne pis söverim lan. Oğlum yanımda o ağaçtan varsa ne pis söverim bak. Ben diyecek bir kelime bulamıyorum. Yanımda iki tane o ağaçtan varmış. Kesin bana içinize sövmüşsünüz. Geri zekalı orada varsa orada mal mı oğlum niye görmedin geri zekalı kör herif demişsinizdir. Arkadaşlar bu arada intro artık biraz fail olacak. Yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Ya çoğunluk intro koymayacağım ya da videoda ya intro koymayacağım arkadaşlar. Intro koymayacağım ya. O çaresi var. Ya da şu çaresi. Ya intro koymayacağım ya da şey olacak. Intro koymayacağım ya da unuttum. Tabii ki de ya da unuttum diye bir şey değil. Çok güzel. Abi ne kadar hızlıyım lanet olsun. Tamam. Şunları kır. İnşallah yeter. Kırma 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 kırma. Hı. Olur ya bak. Olur mu? Olur mu? Olur mu? Tamam. Bugün videonun sonuna mı gelsek? Ev çatısı. Çatıyı bitirdik abi. Evin çatısı da bitti. Arkadaşlar yeni survival'ımız hayırlı uğurlu olsun. Yeni survival. Çatı da güzel oldu. Çatımız da bitti. İkinci katı diğer bölüm çıkarız. Ya da iki bölüm sonra mı ne çıkarız abi? Diğer bölüm maden yapmayı düşünüyorum çünkü. Ananız. Kaybolma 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 diyor. Lanet olsun böyle hayat. Git şimdi o çiçeği ara. Abi delireceğim neyse. Neyse neyse neyse. Şunu aldık.
Evet. Ananı. Korktum lan. Bir an var sandım. Ama yokmuş. Lanet olsun böyle. Lanet olsun bu sevgim. Ah, götüne diktim işte onu. Şu iki tabela arkadaşlar ben şeyde koydum. Eşyaları boşaltırken boku bokuna gereksiz duruyordu. Oturun amına koyayım kesin. Hı. Arkadaşlar Survival Games çekmeyi düşünüyorum ama çekemeyebilirim yani. Kaydolma işini bilemiyorum. Bir daha bakmak istemiyorum arkadaşlar. Tam bıktım o konuda. Ama inek var sandım. Neyse domuz falan var mıydı ya? Kestim ben herhalde. Kestim ama bana bok çıkmış. Aa da bir tane daha. Tavuk mu? Arkadaşlar biraz önce ağacı kesiyordum ya. Tavuk çıktı bir an karşıma. Korkmadım da. Tavuk arkamdan bana çaktı. Böyle sapıklık olmaz. Neyse video kaç dakika? 13 dakika hemen bitirelim. Hoppa şöyle. Konumumu da yapayım. Bugün videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.